Medresede günü nasıl geçiyor? Yani hani derler ya, anlatılmaz yaşanır.
Evet.
Bizim gece hayatımız vardır hocam, geceleyin. Talebe arkadaşlar geceleyin kalkarlar. Fatih Sultan Muhammed Han cennet mekan, geceleyin uykuları kaçmış bir padişah. Peygamberimizin hadisi şerifini duyunca 9 yaşında geceleri sabahlara kadar ben İstanbul'u nasıl fethederim derdine düşmüş. Sebep Resulullah'ın ne güzel komutandır sözüne muhatap olmak için. Ve kendisi İstanbul'u fethettikten sonra bir geceleyin sarayında İstanbul'u izliyor. Yeditepe'yi izlerken bakmış ki İstanbul'un bir beldesine, bir yerine geceleyin nurların yağdığını görüyor. Nasıl bir padişah ki Allah onun gözünden perdeyi kaldırmış ve kendi kendine demiş ki acaba hangi evliyanın mezarıdır? Acaba hangi tekkenin gülleridir? Merak etmiş. Hemen atına biniyor, tek başına geliyor. Bir de ne görsün hocam? Bir medrese. Kapısı kırık, bir gaz lambası söndü sönecek. Şaşırmış. Allah Allah, bu nurlar niye buraya yağıyor? Şöyle içeriye bakmış ki ne görsün? Gecenin saat 3'ünde iki tane talebe geceden kalma, yemekten kalma kemikleri ağızlarına almışlar. Af buyurun, kendileriyle birbirleriyle köpekçilik oyunu oynuyorlar. Koca padişah Fatih Sultan Muhammed Han sırf o talebelerin nurundan istifade etmek için ağzına kemikleri koymuş. Demiş ki bırakın ben de sizinle oyun oynayabilir miyim demiş. Derdi ne? O gecenin nurundan istifade etmek. Mahmud Eren hocamızdan duymuştum sellemehullah. Kemal Efendi hocamız sellemehullah, Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Geceleyin seyr-i sülük yapmaya İsmail Ağa Camisi'ne Efendi Hazretlerimizle beraber seyr-i sülük yapmaya giderken Mahmud Eren hocamızın kolundan tutmuş. Demiş ki Mahmud, biliyor musun ben bu talebelerin yanına gelirken neye niyet ediyorum? Neye niyet ediyorsunuz hocam? Allah'ım ben bu talebelerin yanında olmayı hak etmiyorum ama ya Rabbi fazl-ı kereminle bu talebelerin gölgesine sığınıyorum derim, öyle talebelerin yanına çıkıyorum. Bu talebelerin gece hayatı var. Geceleyin teheccüd namazıyla başlar, sabah namazıyla devam eder, işrak namazları kılınır ve hafızlık kurslarında talebe geceden dersini hazırlar. Daha doğrusu bir gün evvel hazırladığı dersi gündüzleyin sabah namazından evvel sağlamlaştırır. Hocasına dersini verir. Daha sonrasında ise ertesi güne hazırlık yapar. Bir kuşluk molası verilir. Bununla beraber ibadet molaları verilir. Şu yoktur. Bazı kardeşlerimiz diyor ki medreseye gireceğim, dört duvar arasında kalacağım, gece gündüz ders. Hayır. Biz ona diyoruz ki gelin tadın, zaten siz kendiniz buranın bağımlısı olacaksınız diyoruz. Daha fazla bilgi almak isteyen kardeşlerimize diyoruz ki medresenin kapıları 7/24 açıktır.
Evet.
Buyursunlar, gelsinler.
Allah razı olsun hocam.